YKS 2024 tayfa bilenleriniz vardır belki ama bilmeyenler için bunu söylemek istiyorum. Çıkmış soruları YKS'de 2018'e kadar çıkmış soruları normalde öğretmenler biz çözemiyoruz. Yasak, telif hakkından dolayı. Fakat MEB bunları çözdü ve sisteme yükledi sevgili arkadaşlar. Google'a OGM çıkmış sorular yazdığınızda şu ikinci sırada YKS çıkmış sorular yazıyor. Ona tıklıyoruz. Sonra sitede 2023 TYT, AYT, YDT, 2018'e kadar bütün soruların tek tek çözümü yapılmış. Tıkladığınızda mesela 2023 YDT'yi izlemek istiyorsunuz. Tıkladınız, sizi YouTube'a yönlendiriyor. YouTube'da videoda orada ilgili dersin soruları güzel bir şekilde anlatılarak böyle püf noktaları falan verilerek çözülmüş. Çıkmış soruları çözülme zamanı geldi. Pek çoğunuz bunu son döneme bırakıyorsunuz. Son bir ay kalaya. Şu ara çıkmış soruları çözecek olanlar varsa veya çözmüş olanlar varsa kafanıza takılan bir soru, anlamadığınız, yapamadığınız soruları YKS sorularını sevgili arkadaşlar 2018'den 2023'e kadar TYT, AYT ve YDT bütün soruların çözümleri bu sitede mevcut. İlgili arkadaşlara duyurulur diyelim. Sorularınız olursa da yine yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.